Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Afyonkarahisar Sandıklı Kaplıca'dayız. Size bugün burayı tanıtacağım. Çok iyi bir yer. Koronavirüs nedeniyle maskemizi takıyoruz. Hava çok güneşli. Korona nedeniyle çok fazla kişi alınmıyor burada. Şöyle. Çimenlik, internet çok fazla çekmiyoruz burada. Yani doğayla iç içe olmak isteyenler burada gelebilir buraya. Fiyatları da evleri çok uygun. Kür merkezi mesela. Burada ördekler vardı eskiden. Virüs nedeniyle çıkarttılar. Çok güzel park alanları var. Piknik alanları, evler, hamamlar, merkezler. Çok iyi bir yer yani. Buradan alışveriş de yapabilirsiniz. Burası çok fazla kişi olurdu aslında. Burada çocuklar falan top oynardı ama pandemi nedeniyle artık çok fazla kişi alınmıyor. Yani eğer yolunuz Afyon'a doğru düşerse buraya uğramayı unutmayın kesinlikle. Kahvaltı menüleri falan var. Yani çok güzel. Evet. Şimdi size parkları da tanıtacağım. Her yere. Bu arada buranın, burada kalmak isteyenler, bölüm ayırtmak isteyenlere aşağıya linki hem e, internet sitesinin linkini bırakıyorum, bir de numarayı koyuyorum. Oradan onları arayıp ulaşabilirsiniz. Mesela burada mağaza, buradan alışveriş yapıyorlar. İşte burada da parklar var. Sosyal mesafelere uyacak şekilde. Evet. Çocuklar için çok iyi bir yer yani. Sen kesinlikle buraya uğrayın. Çok az kişi var. Bu eskiden burası çok doluydu. Çok iyi bir yerde. Bu, buralar yağmurlu olduğu için bir de ıslak. Ama burası ilkbaharda çok iyi bir yer olur. Piknik için böyle mangal yakabilirsiniz. Sonra işte yüzme alanları, kür merkezleri, villalar, belediyenin e, evleri, işte apartmanlar. Çok iyi. Günlük tutabilirsiniz. Bir de internet sitesinde fiyatları falan koyuyorum hepsini. Çok rahat şekilde ulaşabilirsiniz. Buraya otobüs he, geliyor yarım saate bir. Sandıklı'dan buraya e, şey beş kilometre.
Bu videonun bir tane ev olarak yani apartmanını çekmiştim. Ama biz şimdi ikinci video gelecek. Orada da şey belediyenin evleri. Her evde bir havuzu oluyor. Orayı da çekeceğim. Yani gelecek. Kanala abone olmayı, like atmayı, sosyal mesafe kurallarına, maske kurallarına kesinlikle unutmayın. Virüs çoğaldıkça çoğalıyor. Bakalım. Arkada da bu arada şöyle.
Ay pardon.
Bakın.
Bari yanımıza alalım mı?
Şöyle.
Kaybolacağım.
Küçükken ben buralara çıkardım yani. Küçüklüğümden beri gelirim buraya.
Dur.
Burada bir de fırın var. Yani mesela e, et yemeği gibi yaptıklarınızı oraya verebiliyorsunuz. Onlar orada pişiriyorlar. Çok iyi. Arkadaşlar bir de burada berber var. Size berberi de tanıtacağım. Şöyle. Berber. P T T var. Çok iyi. Burada da restoran, kafe var. Yani kahvaltı, akşam yemeği gibi. Burada bir sürü menü sipariş edebilirsiniz. Çok güzel. Tabii ki sosyal mesafelere uyuyorlar. Kesinlikle. Villalar var. Şurada. Evet, olduğumuz <laughs> yerden uzaklaştık. Şimdi biraz ilerleyelim. İnternet sitesine bilgi almak için ulaşabilirsiniz kesinlikle. Gölgelerine beni görüyorsunuz. Burada bir de arada, şimdi diyeyim, burada da çamur e, yerleri var. Havuzlar var keselenmek için. Sıcak su, kadın bölümleri tabii ki ayrı. Makineler var işte. Bu aralar çok güneşli. Dün çok yağmur yağmıştı. Kür merkezi işte. Çok güzel. Burada da işte fırın var. Şurada görüyorsunuz.
İşte orada da yaptığınız yemekleri, ekmekleri, hamurları yaptıklarınızı orada pişirebiliyorsunuz. Evde fırın yok. Evlerde ocak var sadece. İçinde böyle bardak, tabak, çanak bulunuyor. Sadece elbiselerinizi getirmeniz yeterli olur. Sadece mesela bir gezginsiniz diyelim. Çantanızı alıp gelebilirsiniz. Baksanıza manzaraya. Çok güzel. Antalya'yı çekmiştik en son. Şimdi Afyonkarahisar il sınırları içerisindeyiz. Orayı çekiyorum. Burada da kür merkezi. Burada çamur yerleri falan var. Resimlerini de göstereceğim. Şimdi şöyle. Bakın parkları da size göstereceğim. Bakın işte sonraki videoda bu evleri göstereceğim. Villaları az önce gösterdim size. Buradan biraz uzaklar. Parklar şu an birazcık ıslak. Eskiden burası çok doluydu. Mesela bakın çeşmede cami de var. Burada kedi, köpek, hayvan, doğa içi yani yani. İnternet, spor yerleri. Aklınıza hiçbir şey gelmez. İnternet bile gelmez yani. Normal insana yani dönüşürsünüz. İnternet, internet aklınıza gelmez. Sizin ne sağlığınız için. Mesela bakın spor yeri. Kahvaltını sabah gel sporunu yap. Çok iyi yani. İşte kür merkezini size kapıdan göstereceğim. Yani çok açık değil bu aralar korona nedeniyle. Bakın bu taraf erkeklerin, o tarafta kadınların. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.